Günümüzde yılbaşı denildiğinde zihnimizde canlanan bir ocak görüntüsü, Türklerin binlerce yıllık tarihsel derinliğinde yerini doğanın tam kalbine, 21 Mart'a bırakır. Eski Türkler için bu tarih, sadece bir rakam değişimi değil, toprağın gebe kaldığı, gökyüzünün gülümsediği ve hayatın yeniden nefes aldığı Nevruz yani yeni gündür. Eski Türk inancında Nevruz, sadece sıradan bir eğlence değil, toplumun her ferdini kapsayan ruhsal bir temizlik dönemidir. Kutlamaların merkezinde yer alan şamanlar, yani kamlar, bu özel günde gökyüzüyle yeryüzü arasında bir köprü kurarak ritüellere rehberlik ederlerdi. Kutlamalar iki ana elementin, ateşin ve suyun kutsallığı etrafında şekillenirdi. Meydanlarda yakılan devasa ateşler, güneşin yeryüzündeki temsilcisi olarak kabul edilirdi. Şaman dualarıyla harlanan bu ateşin üzerinden atlamak, ruhu kışın ağırlığından, hastalıklardan ve tüm kötü düşüncelerden arındırmak anlamına gelirdi. İnsanlar alas, alas nidalarıyla ateşin temizleyici gücüne sığınarak yeni yıla tertemiz bir başlangıç yaparlardı. Nevruz sabahı gün henüz doğmadan akarsu kıyılarına gidilmesi de bu arınmanın bir parçasıydı. Çünkü Türk mitolojisinde su, saflığın ve bereketin yegane kaynağıdır. Akarsuların üzerinden atlanarak canlanma dilenir ve tabiat uyanırken suyun da kutsal görevine döndüğüne inanılırdı. Bu özel günde sadece ruhlar değil, yaşam alanları ve sofralar da büyük bir özenle donatılırdı. Nevruz'un en özel simgesi olan ve tabaklarda önceden yeşertilen buğdaylar, yani semeni, tarımın ve bolluğun müjdecisi olarak sofranın baş köşesinde yerini alırdı. Geleneksel Nevruz sofralarında adı S harfiyle başlayan veya doğadan gelen 7 farklı yiyeceğin bulundurulması, evrene sunulan sessiz bir şükür mesajıydı. Nevruz aynı zamanda toplumsal barışın ve kardeşliğin en güçlü sembolüdür. Küskünlerin barıştığı, mezarların ziyaret edilerek atalara saygı gösterildiği ve topluca yemeklerin yendiği bu anlar, insanın doğanın efendisi değil, onun sadık bir parçası olduğunu hatırlatırdı. Nevruz'un Türkler için en vurucu ve destansı noktası ise kuşkusuz Ergenekon'dur. Sarp dağların arasında mahsur kalan bir milletin, demir dağı eriterek hürriyete kavuştuğu o kutlu gün, tam da 21 Mart'a denk gelir. Bu yüzden her Nevruz kutlamasında örs üzerinde demir dövmek bir ata yadigarıdır.
O çekiç sesleri, bir milletin direncinin, küllerinden doğuşunun ve asla pes etmeyişinin binlerce yıllık yankısını taşır. Bugün Anadolu'dan Orta Asya'ya kadar hala devam eden yumurta tokuşturma, niyet çekme ve bahar şenlikleri, kökü binlerce yıl öncesine dayanan bu ulu ağacın taze dallarıdır. Sonuç olarak Nevruz, bize her kışın bir baharı, her karanlığın bir aydınlığı ve her esaretin bir özgürlüğü olduğunu fısıldayan kadim bir mirastır.